Herkese selam arkadaşlar. Bugün araba tanıtımı yapmayacağız. Otomatik araba nasıl kullanılır diye göstereceğim. İlk videomuz var, öyle bir videomuz var da o Mercedes, onun otomatiği buradaydı. Ondan sıkıntılıydı yani. Bununki burada. Zaten genellikle otomatikler de burada oluyor, mandallı oluyor. Hani bu daha çok işinize yarar. Daha çok yararlı olur. Bugün onu göstereceğiz. İnşallah işinize yarar. İşinizi görür yani. Şimdi çoğu kişi diyecek ki ulan otomatik sürmeye ne var? İşte arkadaş öyle değil yani. Herkes otomatik süremiyor. Herkes hani sen ben gibi değil. Otomatik aslında evet çok kolay. D'ye şak D'ye alıyorsun. Kendi gidiyor da işte herkes nasıl D'ye alınacağını bilmiyor. Nasıl çalıştırılacağını bilmiyor. Evet, şimdi geçelim. Şöyle ayaklarıma bakacak olursak. Evet. Hayır, ilk önce bir ibreye bakalım. Şöyle kadranına. Bakın şu an frene basmadan arabada start stop var. Bir kere buna bastım. Şu an böyle. Frene basın ve start'a basın diyor. Evet. Frene basıyoruz. Şimdi frene bastım. Bir kere de start'a basıyorum. Bakın. Araba çalıştı. Evet. Bakın geldi. Kadranı geldi. Evet, şu an hazırız ama gidemeyiz. Neden gidemeyiz? Arabamız çünkü P'de. Evet, bunu şimdi nasıl D'ye alıyoruz? Evet arkadaşlar, bakın şurada arabanın mandalı var. Buna basmadan araba P'den çıkmaz. Bakın çıkmıyor. Yani zorlarsanız hani sıkıntı çıkartabilir. Şöyle mandala basıyorum. Evet. Şöyle bir bakalım. Şurasına bakalım. Bakın R'ye geldi. Şu an N'de. Araba gitmez. N'deyken gitmez. Evet, bir kere daha indirdim. Şu an D'de. Evet, şu an D'ye aldım. Ayağıma bakalım. Bakın bu arabada otomatik el freni var. El frenini hiç indirmiyorum. Düğmeli zaten. Ayağımı çektim şimdi. Bu şanzımanlar kendini tutuyor zaten. Şu an evet, şöyle bir ibreye bakalım. Bakın şu an araba gitmeye başladı. Evet. Bakın ellerim ikisi de direksiyonda. Benim herhangi yaptığım bir şey yok. Şöyle dönelim. Bakın benim herhangi yaptığım bir şey yok. Bakın. Bak şimdi bak vitese iyi bakın. Bakın kendi atıyor. Hani gaz ayarınıza göre, yani siz gazı hızlı şey yaparsanız vites yükseltir. Yani yavaş şey yaparsanız vites alçaltır. Kendisi ayarlıyor yani, akıllı şanzıman bunlar zaten. Evet, bir de şöyle bunlarda artı eksi özelliği de var. Bakın şanzımanı şey yapmıyorum, yana çektim. Şu an sporda. Bakın şöyle gösterelim. Şu an DS yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bir de artı eksiği göstereyim şöyle. S'deyken nasıl yapılıyor diye.
Şöyle vitese bakalım. Bakın şu an bak şöyle yaptım şimdi. Araba biri aldı. Bakın. Bakın şimdi. Bakın 2'ye yükselt diyor. 1'i almıştım. Şu an evet 2'ye yükselttim. Nasıl yükselttiğimize de bir bakalım şöyle. Kanka şeyden al. Heh, oradan al. Bakın. Şimdi şu an vites 2'de ben görüyorum buradan zaten. Bakın mandala falan dokunmuyorum. Bir kere yaptım, şu an 3'e aldı. Bak araba nasıl bağırdı. Şu an yani arkadaşlar bu kadar basit. Yani başka da bir şey yok. Hani şöyle yapalım. Şu an 3'e aldı. Evet, D'ye nasıl geçiriyoruz? Bakın. Mandala falan bastım yok. Kaydırdım, şu an D'de. Şöyle de gösterelim. Bakın şu an D diye de yanıyor yani. Yani bu kadar basit. Hani otomatik araba almak isteyenler varsa gerçekten alsın. Gerçekten alsın. Yani bana çok teşekkür eder. İyi ki bu videoyu çekmişsin der. Hani korkmayın otomatik süremem diye. Manuelden 10 kat daha iyi. Yani başka bir şey yok zaten. Yani otomatik sürmek çok zevkli yani. Aşırı derecede zevkli hem de. Hani gördüğünüz gibi başka bir şey yapmıyorum yani. Sadece hani direksiyon bende, gerisini araba yapıyor zaten. Hani öyle yani, diyeceğim başka bir şey yok. Ya bu arada hani başka ne videosu istiyorsanız da bana söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, otomatik sürüş videomuz da bu kadardı. Videoların devamı gelecek. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Haydi görüşürüz.